Sevgili seyirciler, Türkiye ve Kazakistan'ın ilk ortak eğitim kuruluşlarından Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi'nde yeni öğretim dönemi başladı... Üniversite bir yandan dünya üniversiteler sıralamasında hızla yükselirken bir yandan da yapay zeka ve mühendislik laboratuvarları açıldı üniversitede... Şimdi Kazakistan'a, Türkistan'a gideceğiz. Muhabir arkadaşımız Nurgali Jusipbay'ın konuğu Ahmet Yesevi Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor Naci Genç... Dönelim biz de o noktaya, Türkistan'a, Hoca Ahmet Yesevi Türbesi'nin tam da önünden işte yayını gerçekleştirecek Nurgali. Sözü Nurgali'ye ve konuğuna bırakıyoruz.
Evet Coşkun Özen, değerli dostlar, bir dost meclisi için geldiğimiz Türkistan'dan Ahmet Yesevi Ocağı'ndan Türkiye ve Türk dünyasına merhaba diyoruz... Bugünkü yayınımız çok özel olacak. Neden? Zira bugünkü yayınımızda Ahmet Yesevi Üniversitesi'ni konuşacağız. Neden diye sorarsanız şu sıralar üniversite gerek eğitimde, gerek inovasyonda, gerekse yapay zeka alanında adeta destan yazıyor. Ve üniversite için programın adından da esinlenerek bir üniversite bin başarı desek isabetli olur... Ve bu başarıları konuşmak üzere bugünkü yayınımıza üniversitenin rektör vekili Profesör Doktor Naci Genç hocamızı ağırlıyoruz. Öyleyse vakit kaybetmeden hemen mikrofonu kendilerine uzatalım. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Üniversite için bir üniversite bin başarı dedim. Çünkü bildiğiniz üzere üniversite eğitimde, inovasyonda, yapay zekada bir kutup yıldızı, bir çolpan yıldızı gibi parlıyor. Peki bize, bizim seyircilerimize üniversite ve üniversitenin eğitim politikaları hakkında neler söylersiniz, öğrenmek isteriz efendim.
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle Türk dünyasının manevi başkenti Türkistan'dan, Piri Türkistan Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin türbesinin ocağından tüm Türkiye ve Türk dünyasına selam ve saygılarımı iletiyorum. Bilindiği üzere 13 fakülte bir yüksekokuldan oluşan Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi yaklaşık 10.000 örgün ve 5.000 açık öğretim öğrencisi olmak üzere 15.000 öğrenciyle Türk dünyasına hizmet etmiş bulunmaktadır. Bu kapsamda bu yılda 2224 yeni öğrenci kabulündeki 1033 öğrencimiz yaklaşık 41 farklı coğrafyadan oluşan, Türk dünyası coğrafyasından oluşan öğrencilerimizden oluşmaktadır. Bu bağlamda baktığımız zaman dünyanın en önemli uluslararası üniversiteleri arasına girmiş bulunmaktadır. Mezunlarımız hakeza bizim için çok değerli. Bu yıl 2071 mezun verdiğimiz üniversitemizin toplam mezun sayısı 100 bini aşmış bulunmaktadır. Bu 100 bin mezunumuz Türkiye, Kazakistan başta olmak üzere Türk dünyasının coğrafyasında önemli devlet görevlerinde bulunarak Türk dünyasına hizmet etmektedirler.
Peki Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi sadece Türk coğrafyasının gönül birlikteliği, güçlü geleceği için bir dil ve Türkoloji alanında mı eğitim veriyor? Hayır. Artık dünyanın çok önem vermiş olduğu teknolojik alanlarda da bu yenilikleri takip ederek bunlarla üniversiteyi donatıyor. Biz teknolojik gelişmelere ayak uydurarak mezunlarımızın daha donanımlı, mezun olarak Türk dünyasına daha iyi hizmetler vermesiyle yükümlüyüz. Bu kapsamda üniversitemiz yaklaşık 6 ay önce üniversitemizde başlatılan çalışmalarla Kazakistan'da belki de ilk olduğunu düşündüğümüz yapay zeka laboratuvarları geliştirerek faaliyete açmış bulunmaktayız. Kazakistan Cumhurbaşkanımız Sayın Tokayev'in de bu yıl ulusa seslenişinde belirtmiş olduğu, defalarca belirtmiş olduğu yapay zeka ve dijitalleşme noktasında üniversitemiz hazır durumda. Üniversitemiz Mühendislik Fakültesi bünyesinde gerçekleştirilen ve ayrıca yine rektörlük bünyesinde hazırlıklarını yapmakta olduğumuz yapay zeka laboratuvarlarımızla görüntü işleme, yapay zeka, dijitalleşme, veri işleme gibi konularda hem öğrencilerimize hem öğretim üyelerimize katkı sağlayacağız. Bu laboratuvarlar sadece mezun olacak öğrencilerimizin gelişimine katkı sağlamayacak, yılda yaklaşık 30 tane etkinliği ev sahibi yapan üniversitemizde hocalarımızın da akademik gelişimlerine katkı sağlayacaktır. Etkinliklerden bahsetmişken üniversitemiz geçen yılda bu zamana kadar 27 tane, 12'si uluslararası olmak üzere 27 tane etkinliğe ev sahipliği yapmıştır ki en son geçen gün Türkiye'de başlatılan ve sonuncusu burada yapılan KAYFOR konferansına da ev sahipliği yapmıştır. Yine büyük ses getiren Türkoloji konferanslarımız Türk coğrafyasından büyük ilgi görmektedir. 1-3 Ekim arasında gerçekleşecek Türkoloji konferansına da ev sahipliği yapacaktır. Bunlar bizim için dijitalleşme ve yapay zeka konularına önem vermek bizim için neden önemli? Çünkü yapay zeka her ne kadar mühendislik alanında geliştirilmiş olsa da bugün artık birçok bilim dalında araç olarak kullanılan bir kavram. Bu nedenle Filoloji Fakültesinden tutun da Diş Hekimliği Fakültesine, Tıp Fakültesine ve diğer fakültelerimizin de etkin kullanması gereken bir alan. Bu nedenle bütün hocalarımızı ve öğrencilerimizi dijitalleşme, yapay zeka konusunda kendilerini geliştirmesi için biz fiziki imkanlar sağlıyoruz. Bu fiziki imkanları sağlamamızda bize katkı sağlayan Türkiye Cumhuriyeti Devletimize, Kazakistan Cumhuriyeti Devletimize, Mütevelliyet Başkanlığımıza şükranlarımızı bildirmek istiyorum. Bunun ürünü olarak da QS Dünya sıralamasında bugün üniversitemiz 770. sırada yer alarak önemli bir başarı elde etmiştir. Bütün bu fiziki imkanları geliştirme, hocalarımızın ve öğrencilerimizin kendini geliştirmesi için sağlamış olduğumuz imkanların ürününü de aldığımızı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Hocam, biz teşekkür ederiz.
Efendim, böylelikle orta şekerli bir Türk kahvesi tadında bugünkü yayınımıza ve son havadisi Türkistan'dan bildirdik diyelim ve söz sırasını yine size bırakalım Coşkun Özen.
Nurgali, teşekkürler. Birazdan yine geleceğiz sana. Tabii Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi Türkistan'ın parlayan yıldızı, yükselen yıldızı sevgili seyirciler.